Evet arkadaşlar, bugünün videosu da bu şekilde yoldan olsun. Rüzgar sesi geliyor mu bilmiyorum ama gene ben bir şeyler anlatmaya çalışayım. Şimdi projeye ne zaman başlayacağız şeklinde çok fazla soru alıyorum. Özellikle ilk hafta sonuçları açıklandı ve şu an 7-8 kişi ekibimize katılmış durumda. Bu arkadaşlar bir an önce bu projeye başlamak istiyor. Bu hafta da tekrardan katılımı onaylanan kişiler olacak. Ekibe katılan kişiler olacak. Sayımız yükselecek. Ancak ben şu an motorla İstanbul'a gidiyorum. İzmir'den biraz eşyalarımı toparladım. Yükleyebildiğimi motora, bir kısmını kargoya, bir kısmını da otobüse verdim. O şekilde İstanbul'dan bunları karşılayacağım. Yani henüz tam olarak yerleşemedim İstanbul'a. Bu yüzden ben de projeye ekip arkadaşlarımıza dağıtma, bölüştürme konusunda çalışmalar yürütemedim. Projeyi hangi adımlara bölmemiz gerekiyor bunları bile hiç çalışamadım. Bu yüzden şu anda başlayamıyoruz. Sadece belki fizibilite çalışması yapabiliriz. Hepimiz tüm ekip arkadaşları olarak. İnsansız denizaltı araç üreteceğiz ama bunun mekanik olarak nasıl bir tasarım yapmamız gerekiyor vesaire, bunları en son yapacağız. Şu anda yapmamız gereken şey sadece bunun aviyonik kısımlarını tamamlamak, elektronik kısımlarını tamamlamak. Bunları tasarlayıp, üretip, test edip bu şekilde onları hazır etmek. Daha sonrasında bunların içine sığacağı su altında çalışabilecek bir sistem, mekanik olarak bir araç tasarlamaya o zaman başlayacağız. Yani hiçbir zaman aracı bütünüyle düşünmeyeceğiz. Parça parça ayrı ayrı yapacağız. Bunlara nasıl sinyal geldiğinde nasıl tepki vermeleri gerekiyor, bunları işte benim önceden tasarlamam, yani bir blok diyagramını çıkarmam gerekiyor ki tasarımları yapabilelim. Bunları en sonunda birleştirdiğimizde blok diyagramın bütünü tamamlanmış olacak ve çalışıyor olacak. Bunu da su geçirmez bir platform içerisine yerleştirdiğimizde zaten sonuca ulaşmış olacağız. Ama bu belki de bir yıl sonra olacak. Su geçirmez, basınca dayanıklı bir yapı tasarlamak, kapsül tasarlamak konusu en son tasarlayacağımız, en son düşüneceğimiz şey dediğim gibi. Bu yüzden şimdilik sadece elektronik olarak tasarımları yapacağız. Onları kendi içinde belli başlı kutulara yerleştireceğiz. O kadar. Bu yüzden başlamak isteyen arkadaşlar YouTube'da birçok örnek var. Dilerse YouTube'daki örnekleri inceleyebilir, forum sitelerini gezebilir. Nasıl? Öncelikle şunu belirlememiz lazım yani. Nasıl elektronik sisteme ihtiyacımız olacak? Nasıl bir sistem kurmamız gerekecek?
Bir pusulası olması gerekiyor. Deniz altında da çalışabilecek bir pusula. Onun dışında eğimini algılayabilecek bir yapıya, araç hangi konumda, hangi açıda eğimde, bunu algılayabilecek bir sisteme ihtiyacı var. Onun dışında deniz akıntısının yönünü ölçmemiz gerekiyor. Bunun için bir tasarıma, bir sisteme ihtiyacımız var. Suyun mevcut basıncını, dolayısıyla derinliğimizi ölçmemiz gerekiyor. Bunun için bir sistem geliştirmeye ihtiyacımız var. Aklıma gelenleri sayıyorum ve öncesinde hiç çalışmadım gerçekten. Tamamen şu anda spontane gidiyor. Onun dışında neye ihtiyacımız var? Deniz aracının, denizaltı aracın denizin, yani deniz seviyesinde alçalma ve yükselmeyi nasıl sağlayacaksa bunu biraz düşünmemiz gerekiyor. Biraz bununla ilgili tasarımlar yapmamız gerekiyor. Biraz daha sona yakın geliştirmemiz gereken şeyler bunlar. Ama baştan da çalışsak aklımıza gelen şeyleri olabilir. Onun dışında nasıl sistemlere ihtiyacımız var? Gerçekten şu an hani yoldayken düşünüyorum, aklıma gelmiyor. Aklınıza gelenleri siz de yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bu saydığım sistemlerle ilgili ekipteki arkadaşlar ya da ekipte olmayan arkadaşlar tecrübeleri, deneyimleri, fikirleri varsa bize mesaj olarak ya da yorumlardan her zaman iletebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Uzun zamandır video yayınlamıyordum. Bu ev taşıma telaşından dolayı uzun bir videoyla geri dönmüş olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.